Elazığ Belediyesi tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle etkin mücadelede ilk adım olan hijyen sağlanması noktasında çalışmalarını sürdürüyor.
Elazığ Belediyesi tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsle etkin mücadelede ilk adım olan hijyen sağlanması noktasında çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında vatandaşlar tarafından yoğun kullanılan alanlar önce buharlı araçlar ve özel solüsyonlarla yıkanıyor, ardından da dezenfektanlarla dezenfekte ediliyor. Elazığ Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri virüsün Türkiye'de görülmesinin ardından başlattıkları hijyen ve dezenfekte çalışmaları doğrultusunda İzzet Paşa Camii çevresi, şehrin ana arterleri arasında yer alan Gazi Caddesi ve Bankalar Caddesi'nde özel solüsyonlarla temizlik çalışması gerçekleştirdi. Çalışmaların tamamlanmasının ardından Veteriner İşleri Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan ekipler tarafından hijyen sağlanan alanlarda ilaçlama çalışması gerçekleştirildi. Öte yandan Elazığ Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan ekipler tarafından toplu ulaşım araçları, cadde ve sokaklar, meydanlar, parklar, otobüs duraklarıyla kurum ve kuruluşlarda dezenfekte çalışmalarına da aralıksız devam ediliyor.